Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Call of Duty oynuyoruz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Ve tüm bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. İsterseniz hemen oynamaya başlayalım. Arkadaşlar bu arada Call of Duty'yi Play Store ya da App Store'dan indirip oynayabilirsiniz sizler de. Ben Facebook'tan gir giriş yapmadım. Misafirden giriş yaptım. Siz de misafirden ücretsiz hiçbir şey istemeden girebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar beş seviyeyim. Ekran parlak gözüküyor olabilir. Ha, şimdi atlayalım. Seçiyorum. Oyuna başlayacağız birazdan. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tamam. Arkadaşlar ben şuradan gidiyorum. Kestirme yol diyorum ben buraya. Buradan kimse sizi görmeden ulaşabilirsiniz. Ulaşa. Bazen öbür takımdakiler de buradan geliyor. Ama bu sefer kimse gelmemiş. Niye? Buradan gideceğim. Hayır ya, nereye gideceğim? Aa, yeniyor ya. Aa. Nereye yetiştiniz oğlum siz? Heh. Kimse doğmuyor mu? yüz beş. Hadi be. Ne güzel öldürmüştüm. Ama neyse. Geç geç. Hadi bay bay. Pampa. Aa, sniper'cıymış. Sniper oynuyor adam. Hem de çok güzel bir şekilde. Sen bittin oğlum. Bu taraftan sizinle gelebiliyor muyuz? Evet. Sen bittin. Öldün. Bittin. Öldün, bittin, gittin. Hadi. Geliyorum oraya. Allah'ım. Ya adamlar ne ya bu kadar iyi oynuyor? Niye niye? Ya bizim bombamız vardı değil mi ya? Şöyle üstlerine bir bomba alırız artık.
Bakalım buradan birileri geliyor mu? Kimse gözükmüyor. Şuradan. Burada bu hareketler yapılıyor mu? Geçiyorum. Hadi bak. Tamam, bir kill. Uf, hadi be. Tüh. Öldük. Bombamız da var. Ben şöyle bombayı elime al. Hayır, hayır. Al. Hayır. Hayır. Geri gel. Geri gel. Al. Al. Al al. Alsana oğlum. Al silah al. Arkadaşlar. Gidiyoruz. Oyun oynuyoruz. Ya bu ne? Bittiniz oğlum. Bittiniz siz. Bittiniz. Siz bittiniz. Gelin gelin. Süper. Sürpriz var. Niye gelmiyorsunuz? Hadi. Al. Patladı olmadı. Tüh. Neyse ben şöyle bonuslarla öldüreceğim bu adamı. Hayır. Demiyorum. Şöyle gidiyorum. Kanka. Kankız. Bu yere gitti bonus silah. Tüh. Keşke ölmeseydik. Kankız. Bittin kankız. Kankız. Eee. Ne yaptın oğlum be? Hop. Oha.
Za, kill çaldım. Ya bu sefer birinci olamayacağız ya. Çok öldüm. Ölüm birincisi oluruz anca. Son kişi biraz başka bir öldü. Hayır. Evet. Son kişiyi sanırım ben öldürdüm. Evet, ben öldürmüşüm. Adam kötü oynamış ya. Üzüldüm be adama. Bu arada hiç üzülmedim. Arkadaşlar. Evet, hedef on dakika, her zamanki gibi videoları on dakika yapıyorum. on dakika yapmaya çalışıyorum. Bazen sıkılıp <laughs> bırakıyorum. Bitiriyorum videoyu. Hadi. Hadi be. Arkadaşlar siz oynarken en çok kaçıncı oluyorsunuz? Yorumlara yazın lütfen. Seviye yükseldik. altıncı seviye olduk. Üstüne üstelik kademe de yükselmemiş. Kademe yükselmemiş. Tamam, şöyle ilerleyelim. Hadi şu A K'yi. Hayır, A K'yi açamadık. Kaçıncı olmuşuz biz? Aa, altıncı olmuş. Yo, altı kilim var. Birincinin on altı tü. Çık. Neyse. Bir elde oynasak mı yoksa Brawl Stars'a mı geçsek? Bence Brawl Stars'a geçelim. Brawl Stars'a geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a geldim. Ee, oynayalım hemen. Ne? Heh. Tamam, oyna diyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar. Mortis'i seçmeyecektim. Ben oynayıp geleyim. Arkadaşlar öldüm. Takım arkadaşımız devam ediyor ve takım arkadaşımız da öldü. Ee, geriye kalan iki dakikamızı da buradan Brawl Stars oynayalım. Ben Mortis oynamak istemiyorum. O yüzden Nani'yi seçeceğim. Bunların hepsini bir, bir kutudan çıkardım. Bilmeyenler varsa bu iki karakteri. Döndü döndü döndü. Aa, iki Nani. Güzel güzel güzel.
Kanka. Kankız. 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 Aa, öleceğim. Öleceğim ben. Gel kank. Kankız. Kankız gel. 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 Benim görevim var. Ben almışım. Güzel. Güzel. Ben almışım. İyi. Hem görevim de var. Görevimi de yap- yapmış oluyorum. Hadi be, bu adama da öbür adam almış. Patlayacak birazdan kendiliğinden. Evet. Uuu, yürü git. Yürü git. Yürü git lan. Tamam. Bana kill lazım. Kill kill. Kill Hakan. Ne alaka? Tüh, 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 tüh. Hayır. Hayır hastası. Öldüm. Adam yedi enerji oldu. Öldürüyor. Ya bana kill lazım. Kill almam gerekiyor benim. Görevim var. Ah, bu elden sonra bırakırız. Uf abi neydi o? beş tane şey var yerde. Neyse, birinci olduk. dört kill almışız. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.